أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خاضعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك أسفل إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا ومولانا شاهدين شاكرين بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, Nisa suresinin 141. ayetinden 147. ayete kadar bugün şimdiki mevzumuzun konusu bu olacaktır. Evvela kelime manasını veriyorum. Ellezine, onlar ne yaparlar? Yeterabbasune, gözetlerler de Kimi? Bikum, sizi. Fe in eğer kâne lekum, eğer size fethun bir fetih gelse, kimden? Minallahi, Allah'tan, kalu derler, elem nekun, biz değil miydik? Ma'akum, sizinle beraber. Ve in eğer kâne olursa da ne için? Lil kafirine, kafirler için, kafirlerin nasibun bir payı, bir nasibi olursa, kalu derler, elem nestahviz, galip gelemez miydik aleykum biz size, ve nemna'kum, sizi korumadık mı? Kimden? Minel mu'minine, müminlerden korumadık mı? Fallahu, Allah, artık Allah yahkumu, hükmedecektir. Nerede? Ne zaman? Beynekum, aranızda. Ne zaman? Yevme, gününde. Hangi günde? El kıyame, kıyamet gününde. Ve len yec'al, asla vermeyecektir. Kim vermeyecektir? Allahu, doğrusu Allah, lil kafirine, kafirlere, ala aleyhine, ne, kimin aleyhine? Alel mu'minine, müminlerin aleyhine. Neyi vermeyecek? Sebilen, bir yol. Aziz kardeşlerim, okumuş olduğum kelime manasını vermiş olduğum ayetlerin toplu manası olarak Cenab-ı Mevla şöyle buyurmaktadır. Nisa suresinin 141. ayetinde, onlar sizi gözetlerler de eğer size Allah'tan bir fetih gelse, biz sizinle beraber değil miydik derler. Eğer kafirlerin nasibi olursa da biz size galip gelemez miydik, sizi müminlerden korumadık mı derler. Artık Allah kıyamet gününde aranızda hükmedecektir. Doğrusu Allah kafirlere, müminler aleyhine asla bir yol vermeyecektir. Münafıklar Müslümanların başına felaketler gelmesini arzular ve beklerlerdi. Ama buna rağmen yine de Müslümanlar bir zafer kazanırlarsa biz sizinle birlikte değil miydik? Biz de ganimetten pay, bize de ganimetten pay verin derler. Kafirler Müslümanlara karşı bir üstünlük sağlarlarsa bu sefer de kafirlere size üstünlük sağlayacak, size üstünlük sağlayarak sizi Müslümanlardan korumadık mı derlerdi. Evet.
İnne muhakkak ki kim? El münafikine münafıklar. Ne yaparlar? Yuhadi'une. Yuhadi'une aldatmak isterler. Kimi? Allah'ı, Allah'ı ve huve halbuki o Allah hadi'uhum. Onlar ve huve o hadi'uhum. Halbuki o onlar kendilerini aldatırlar. Hadi'uhum onlar aldatandır. Neyi? Ve izâ ne zaman kamu kalktıklarında, kamu kalktıkları nereye? İle salati namaza kalktıkları, kamu kalkarlar küsala, tembelce kalkarlar. Niçin? Yuraune gösteriş yaparlar. Yapması için. Nase kime? İnsanlara. Ve la yezkurune anarlar. Ve la anmazlar. Yezkurune anarlar. Allahu Allah'ı illa ancak kalilen pek az. Pek az defada Allah'ı anarlar. 142. Nisa suresinin 142. ayetinde Cenab-ı Mevla muhakkak münafıklar Allah'ı aldatmak isterler. Halbuki o onları aldatandır. Namaza kalktıkları zaman tembelce kalkarlar, insanlara gösteriş yaparlar ve Allah'ı ancak pek az anarlar. Yani onlar tembel tembel ağırdan alarak, ağırlaşmış olarak riyakarlık yapmak üzere namaz kılarlar. Herhangi bir sevap ummazlar. Onu terk etmekten dolayı da ceza göreceklerine inanmazlar. Nauzubillah, ne kötü bir şey. Allah'ım sen bu iki yüzlülükten, buna münafıklıktan ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ve bizleri de. Evet. Neden? Muzebzebine. Muzebzebine. Bocalamışlardır ki beyne arasında zalike bunların la ilahe ula bunlara da ve la ilahe ula onlara da ve men her kimi de yudlil saptırırsa kim Allahu Allah felen tecide bulamazsın lehu sen onun için sebilen asla bir yol. Nisa suresinin 143. ayetinde Mevla-i Zülcelal bunların arasında bocalamışlardır ki bunlar da onlara da her kimi de Allah saptırırsa sen onun için asla bir yol bulamazsın.
Ya eyyühellezine, ya eyyüha ey ellezine edenler, o kimseler ki amenu iman edenler. Ey iman edenler. La tettehizu edinmeyin. Neyi edinmeyin? Kimi? El kafirine kafirleri ne edinmeyin? Evliya veliler edinmeyin. Min duni başka müminine min dunil müminin müminlerden başka. Eturidune istiyorsunuz en tec'alu mi olsun yani yapılması mı olsun kimi lillahi Allah'a aleykum aleyhinize sultanen bir delil mubina apaçık. Ey iman edenler, müminlerden başka kafirleri veliler edinmeyin. Allah'a aleyhinize apaçık bir delil mi istiyorsunuz? Apaçık bir delil mi istiyorsunuz? Delil mi olsun istiyorsunuz? Medine-i Münevvere'de Ensardan bazılarıyla Kureyza oğulları Yahudileri arasında süt emme gibi yeminle birbirlerine bağlanma gibi sebeplerle oluşmuş ilişkiler ve dostluklar vardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye gelip de Müslüman olunca Yahudilerle olan dostluklarının doğru olup olmadığından ya da bu dostluklarının devam ettirmelerinden bir sakınca olup olmadığından şüphe ettiler de Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelip sordular. Ey Allah'ın elçisi, kimlerle dost olalım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhacirlerle dost olun buyurdu. Bu ayeti kerime bu olay üzerine nazil oldu değerli kardeşler. Evet. İnne muhakkak ki el münafıkine münafıklar nedir? Fidderki tabakasındadırlar. Hangi tabakada? Esfel, en alt tabakada. En alt tabakanın neresinde? Min nar, ateşin. Velen tecide asla bulamazsın lehum sen onlar için nasiran bir yardımcı. Muhakkak ki münafıklar ateşin en alt tabakasındadırlar. Sen onlar için asla bir yardımcı bulamazsın. İlla ancak müstesna ellezine tabu tevbe edip ve aslahu düzeltenler ve atesemu sarılıp sımsıkı sarılıp kime billahi Allah'a ve ahlasu has kılanlar dinehum dinlerini lillahi yalnız Allah'a feulaike işte onlar ma'a beraberdir el mu'minine müminlerle ve sevfe yakında yu'ti verecektir Allahu Allah da el mu'minine müminlere ecren bir ecir azimen çok büyük. Ancak tevbe edip düzeltenler, Allah'a sımsıkı sarılıp dinlerini yalnız Allah'a has kılanlar müstesna, işte onlar müminlerle beraberdir. Allah da yakında müminlere çok büyük bir ecir verecektir. Bundan bir ayet önceki ayet-i kerimede doğrusu münafıklar cehennemin en alt tabakasındadırlar buyurularak münafıkların yeri haber verilince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan selamın ashabından bazıları filan filan kişiler münafıktır ama sonra tövbe ettiler. Onlara nasıl davranılacak? Onlara nereye konulacak diye sordular da bunun üzerine bu ayet-i kerime nazil oldu. Ma ne diye yef'alu yapsın Allahu Allah bi'azabikum size azap. İn şekertum şükreder, eğer şükreder ve amentum iman ederseniz. Ve kâne olandır Allahu Allah şüphesiz ki Allah şakiren şakir, alimen alim. Şükreder ve iman ederseniz Allah size ne diye azap yapsın ki? Allah şüphesiz şakir, alim olandır. Yani siz şükredecek ve iman edecek olursanız sizi azap etmekte onun elde edeceği fayda nedir? Böylelikle Yüce Allah şükreden mümini aza plandır. Şükreden mümini azaplamayacağına, onun kullarını azaplandırmasının mülkünü artırmayacağına, yaptıklarının cezası terk etmesinin de hakimiyet ve saltanatının eksiltmeyeceğine dikkat çekmektedir. Yani Allah durup dururken ne diye size mesela azap versin ki? Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sadakallahul azim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.